Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Sizinle birlikte video çekiyoruz. İlk defa. Hadi gelin başlayalım. İlk burada küçük bir şey var. Çocuk adam var. Bir tane de çocuk adam var. Bir tane baba var. Elma tutmuş elinde. Bir tane anne ve bebek var. Bir tane de pizzası var elinde. Hemen şimdi market şeyimize bakalım. Marketimizde bugün pizza varmış. Annenin elinden belliydi zaten. Pizza oldu. Hemen pizzalarımızı çıkartalım.
Ya zaten annem ne dedi bak, annem dedi ki
Aa dur, bir tane daha kalmış içinde.
hatta sormuş Fatma istediğin bir şey varsa Fatma dedi bak atacak diye ben aldım sen al. Annem ona da söylüyor.
Ve son da bebek için bir tane kalmış. Onu da çıkarttık. Ve bugünkü pizzalarımızı yedirelim. Bebek aldı eline. Annenin zaten var. Babaya bir tane kocaman verelim bakalım. Heh. Babaya bunu verelim derken baba elma yiyecekmiş. Babanınkini bırakalım. Çocuğa verelim bir tane bundan. Bir tane de abiye verelim. Hepsi yesin. Çocuk yedi. Anne yiyemiyor. Baba da yiyemiyor. Abi de yedi. Ve öbür abi de yedi. Pizzaları toparlayalım. Pizzaları tekrardan kutumuza koyalım. Bazı pizzalar düştü aşağı. Şimdi banyoya girecekler. Baba banyoya bombalama atladı.
Bom.
Anne de atladı. Şimdi abi de girdi. Ve öbür abi de girdi. Bebeği de annenin elinden çıkartalım. Bebeği de ortaya koyduk. Bebek boğuluyor. Ve videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Banyolarını da aldılar. Çıksana. Ha, bebek çıkmış. Şimdi yataklarını hazırlayalım. Şimdi anne yatıyor. Bebek yatıyor. Baba da yatıyor. Abi yattı. Ve öbür abi de yattı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Görüşürüz.